Başakşehir'in Robinho transferi ve eğer Galatasaray'da hakikaten hem Serdar hem Ozan Kabak gidiyorsa, tabii yerlerine kim gelecek bilmiyorum ama yani göz göre göre Santfor'unu kaybeden ve transfer dönemini Santfor transferi yapmadan bitiren bir yönetim herhalde iki stoperin yerine iki tane harika stoper bulamaz diye düz mantık yürüterek orada Galatasaray'la ilgili çekincelerimi arttırıyorum.
Haklısın. Yani kim gelecek yerine Ozan'la Serdar ne kadar takımı çok ön plana çıkarılan, takımda çok ön plana çıkan oyuncular olmasalar da bir şekilde artık oturmuş bir savunma hattı o. Onun yerine Chiellini alacak haliniz yok Juventus'tan.
Sonuçta şu anda takım
Roma'nın, Lazio'nun stoperlerini getirecek durumunuz yok şu anda. O enteresan bir durum olur. Dün yaptığı açıklama Galatasaray'ın biraz şüphe uyarıcı, Ozan'la ilgili şüphe verici.
bence gitti. Ben o metni okuduğum zaman Ozan Kabak büyük olasılıkla Ocak ayında yok diye
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yeni sözleşme de imzalamadı.
düşündüm.
Eski sözleşme şartları itibariyle serbest kalma ücreti verildi ve transfer oldu.
Veya verilmek üzere.
Evet.
Yani çünkü belli ki bir mutabakat yok.
Çünkü abi özellikle sen Ozan'la ilgili konuşulurken vurgu yaptığın bir durum var. Ozan dün Avrupa kulüpleri tarafından takip edilmeye başlanan bir oyuncu değil.
Değil tabii.
2-3 yıldır gelen bir süreç diyordun. Sanırım o kulüplerde gardını almıştır ona göre.
Aynen öyle ve zaten belli ki bu sözleşme yapılırken Ozan'la Ozan'ın menajeri de bunun farkında ki bir serbest kalma maddesi koydurmuş.
Evet. 18 yaşındaki oyuncu için olacak iş değil normalde. Özellikle Türkiye'de.
Evet, Türkiye'de değil. Alışık değiliz. O yüzden bize biraz garip geliyor.
Alışık değiliz.
Ne oluyor? Altyapıdan çıktı, gidemez. Yok öyle bir dünya, öyle bir hayat yok. Yani böyle bakıyorum Ozan'a da eğer giderse insanlar tepki gösteriyorlar daha şimdiden. Sen bizim altyapımızda yetiştin, daha gidemez. Hayır, niye canım? Yönetim şimdi yaptığı açıklamada topu biraz attı.
Yazar, yönetime yazar bu.
Topu atmaya çalışıyor daha doğrusu. Menajere atmaya çalışıyor, isim vermeden Ozan'a atıyor ama bence illa birine yazmak zorunda da değil. Yani bir şey söyleyeceğim. Galatasaray 3 ay önce daha A takımda olmayan bir futbolcuya kaç para kazanacak? 30 milyon euro mu kazanacak? Ne bekliyoruz yani?
Yani.
Ve bir stoper ve daha gelişimini tamamlamamış, hala birçok eksiğinden bahsettiğimiz ama hakikaten de gelecek vadeden bir stoper. Kaça satacaktı ki Galatasaray Ozan Kabak'ı? 20'ye mi? Yani insanlar öyle şey zannediyorlar bu işleri.
Yani bu ya 2 senelik daha sözleşmesi olsa 20'ye gidecek belli ki.
Var sözleşmesi zaten.
Ha, 7,5'u yenileyemiyorlar.
Sözleşmesi var zaten.
Evet, pardon, özür dilerim.
Şimdi yeni Galatasaray ne istiyor?
Daha
Yeni sözleşme yapalım, maaşını arttıralım, serbest kalma maddeni de 7,5 değil başka bir şey yapalım istiyor.
tabii.
Daha
18
27,5 yapalım istiyor.
arttırma. Neyse yani.
yapalım çoğu. Ozan da <clears throat> menajeri ve kendisi yeni bir sözleşmeye imzalamaya yakın değil.
Değil, evet. Ve bunun için ne Ozan'ı ne de menajerini hain, suçlu falan ilan edemeyiz yani.
Kendi adına yok canım, onun üzerine nasıl bir çıkarım yapacağız?
Ama yok, ben dün baktım biraz öyle yürüyor iş yani.
Olacak iş değil. Yok ama yani
Yok var. Yani yok değil. Biz öyle düşünmüyoruz da şimdi değil.
senin benim düşüneceğim bir kafa yapısı değil o.
Yani Galatasaraylar tabii duygusal bakıyor işe.
İşte altyapımızdan çıkan bir çocuk, Galatasaraylı. Galatasaray kulübünün de bildirisi biraz bence bu kadar Ozan'ı menajeri üzerinden ateşe attıklarına göre bu iş gitti gibi.
Bu iş bitmiş işte gibi.
Çünkü böyle yapmamaları lazım. Bunu yaparsanız olmaz.
Normal akışta bu biraz olmazdı.
Yani demek ki gözden çıkmış. Yani onun çocuğun haleti, ruhiyesi, psikolojisi, taraftarla gireceği polemik. Çünkü yarı sahaya çıkacak, hata yapacak. Biz biliyoruz yani Galatasaray taraftarı yine 3 büyük kulüp arasında genç oyuncusuna en çok sahip çıkan taraftar. Onu da kabul ama bu çok önemli bir şey bizim nazarımızda. Yuvaya şey gibi ya.
Ya oradaki
Yani ben 18 yaşına geleyim, size ne yapacağım? Ailenin oğlu vardır bıçkın. Ben 18 yaşına geleyim, size ne yapacağım bilirim şeyi, çıkışı gibi. Karşı karşıya gelecek taraftarla.
duygusallık kısmına hiçbir itirazımız olamaz.
Yok.
Yani maça giden bir taraftarsın.
Tabii taraftar olarak
O formayı pırıl pırıl gencecik bir çocuk giyiyor. Ondan sonra iyi oynuyor, hatalar yapıyor, iyi oynuyor ve onunla ilgili hayaller kurmaya başlıyorsun. Bu birkaç sene daha oynayacak, kaptan olacak, sahaya kaptan çıkacak. Böyle birçok hayaller kuruyorsun ve pat diye daha ona alışamadan, onu hani çocuğun olur onun kokusuna daha şey yapmadan, içine sindiremeden pat diye ayrılıp gidiyor.
çok üzücü canım. Çok, çok üzücü.
O çok, bu duygusallığı anlamak çok normal canım, çok doğal.
Öyle. Bu sinir olarak, sinirlerin yükselmesi olarak da yansıyabilir. Farklı şekilde yansır yani bu duygu.
Galatasaray yönetiminde o yaklaşımından da herhalde ya strateji ise bu strateji ya da bu muharebeden Ozan Kabak'ın en az yarayla bereyle çıkmasını temenni ediyorum.
Kızgınlık olarak da yansır. Umut ediyoruz. Evet.
Yani çünkü şey bir açıklama o. Yani biz duruma bakacağız artık, bizi istemiyor.
Menajeri ha.
Yani nerede devam edeceğine, ne karar vereceğine bakacağız, ona göre tasarrufta bulunacağız şeklinde bir açıklaması var Galatasaray.